Adım Eşref Karaçöl, Anadolu Üniversitesi'nde okuyorum. Yaklaşık iki yıldır İskele ile tanışıyorum. İskele ile tanışmadan önce hiçbir hayatımda olgu yoktu, yani öyle bir dini, yani gerçek Müslümandım ama hani hiçbir şekilde dinimi yaşamıyordum ve hiç yani umursamıyordum gibi bir şey oluyordu bende.
Neden?
Ya arkadaş ortamı bayağı etkiliyor. Zaten lisede de bir tane hocam vardı. Gerçi o da beni bu yola biraz sevk etti diyebilirim. Çünkü mesela lise ortamında bilirsiniz arkadaşlık ortamı çok şey pis, aynen gırgır şamata.
Gırgır şamata.
Bizimki biraz daha hani gerçekten küfür had safhada olduğu için yani herkes birbirine küfür etme konusunda çok rahattı. Devamsızlık sınırındaydım. Ama on dört gün önceden okuldan çıktım. Yani bunu göze alarak çıktım liseden. Liseden çıktıktan sonra hani babama da dedim zaten okumayacağımı. Hani e, aynen üniversiteyi de okumayacaktım yani bu okuma.
Okumama kararı aldın yani. Ne yapmayı düşünüyordun?
Ya Eskişehir'e gelip merkeze, yani Eskişehir'in merkezinde çalışmaya karar vermiştim. Zaten iş olayı hazırdı benim için. Yani benim gerçekten çok büyük hedefim yoktu. Zaten biraz da yani babam sürekli üstüme düşüyordu. Hani bir şey olacak mı olmayacak mı bir şey bekliyor. Sürekli benden bir yüksek bir beklentisi vardı. Bu yüzden dolayı iki ay boyunca mesela burada da aynı şekilde devam ettim hayatıma. Fakat hani böyle o hayatın öyle gitmeyeceğini anladım zaten. Başımı yastığa koyduğum zaman YouTube'dan böyle video izliyorum. Öylesine takılıyorum videolarda. Bir tane videoya denk geldim. Videoda gerçi şöyle anlatılıyordu. Hani siz kendinize Müslüman diyorsunuz da Kur'an size Müslüman diyor mu? Hani bu çok önemli olay. Hani ben kendimi bir an durdum yani. Gerçekten ben Müslüman diyorum da acaba Kur'an bana Müslüman diyor mu?
Dönüş noktan YouTube videosu.
Ha, aynen. E, dönüş noktam o YouTube videosunu açmakla oldu zaten. Kur'an Enfal suresi ikinci ayet. Ancak o müminler ki Allah ismini duydukları zaman yürekleri ürperip titrer. Bu ayeti ilk duyduğum zaman yani ben bir an şoka uğradım. Yani gerçekten Kur'an şöyle ifade ediyor. Ancak o müminler, yani Müslümanlar ancak odur ki Allah ismini duyduklarında yürekleri ürperip titrer. Fakat yine hani Allah var diyorum, Allah diyorum, yüreğim ürperip titremiyor. Ondan sonra gerçekten Allah'ı tanımadığımın farkına vardım yani. Ondan sonra araştırmaya başladım. Hatta iş yerindeki patronum bana şöyle bir soru sormuştu. Allah hani bizi yarattıysa Allah'ı kim yarattı sorusunu bana sormuştu. Hani çok değişik bir şey oldum yani. Vardır abi cevabı falan diyordum ya. O diyordu yok ama bana diyordu yoktur falan yani böyle sorular sorulmaz falan. O da biraz da beni itteledi o duruma, araştırmaya sevk etti. Şöyle bir şey, insan bu hakikatleri duyduğu zaman hani başka kişilere de anlatmak istiyordu. Ben onu hep içimde taşıyordum yani. Anlatmak istiyorsun, birini anlatıyorsun. Hani aileni anlatıyorsun, ailen seni ön yargıyla karşılıyor. Fazla derine dalma. Hatta benim akrabamın anneme oğlum fazla kitap okuyor, deli olacak herhalde dediğini bile hatırlıyorum yani. Annem bu yüzden bana te- telefonda feryat ettiğini hatırlıyorum. Yani çok değişik bir çevre var ama sen hakikatin gerçekten bu olduğunu düşünüyorsun. Çünkü hani ölümün ölmediğini sen de biliyorsun ve böyle devam etmeyeceği, hayatın böyle devam etmeyeceğini anlıyorsun. Ama fakat bunu çevrene de anlatmak istediğin zaman çevren hani direkt seni anlayışla karşılamayabiliyor. Çünkü eski hayatını biliyor, yeni hayata geçmiş gözüyle bakmıyor. Eski hayatına da biraz baktıkları için hani sen neydin, sen de böyleydin gibisinden konuşmalar devam ediyor. Fakat kız kardeşime anlattığı zaman insan yakın çevresi olduğu için kız kardeşime anlatmaya başladım. O da böyle yerler aramaya başladı. iki bin on beşin Ramazan'ın son Haftasında bana beni saat üçte beni aradı. Abi İskele gibi bir yer var. İstersen git bir dene dedi. Ben de o zaman tamam dedim. Yaklaşık iki üç gün sonra İskele'ye gelmeye karar verdim. O zaman bir arkadaşla konuşmuştuk. Bana İskele'nin yerini söylemişti. Ali abi karşılamıştı. O zaman ben de biraz enaniyetliydim. Yani Ali abiye şunu söylemiştim. Ha, Ali abi ben de burada ateistlere cevap vermek için geldim filan dedim de. Ali abi Risale-i Nur'dan bir hakikat söyleyince gerçekten o, o da beni çok derinden etkilemişti. Hani Müslüman dediğin kuş olmamalı, koyun olmalı. Sözü beni çok derinden etkilemişti. Artık mesela gelip gitmeye başladım. Mesela iş yerinden direkt çıkıp buraya geliyordum. Yani beni arkadaşlık ortamı çok etkilemişti. Yani gerçekten samimi arkadaşlık. Yani ben e, bu yola girdikten sonra Allah'a ettiğim en çok dualardan biri de şuydu. Yani Allah'ım inşallah samimi arkadaş, kardeş nasip eyle bana. Hani doğru bir insan bulup sana Allah'ı hatırlatabilecek bir insan arayışı içindeydim. Burada onu buldum zaten. En başta etkileyen beni oydu. Fakat hani bu hadis inkarcılığı şeyi de vardı benim. Hani buraya girdikten sonra hadis inkarcılığını savuyordum. Böyle hadis olmaz, şöyle hadis olmaz gibisinden. O beni tabii de etkilemişti. Ali abiyle konuştuktan sonra bu meseleyi de halletmiştik. Elhamdülillah. O da Risale-i Nur'dan güzel bir yerden açıklamıştı. Risale-i Nur gerçekten benim iki yıldır en iyi dostum ya. Beni en iyi anlayan kitap yani bütün sorulara imani olsun, bilimsel felsefe olsun bütün sorulara cevap verebiliyor. Risale-i Nur'la ilk önce okumadan önce şöyle kitaplar okuyordum. Hani soru cevap gidiyordu kitaplar. Hani bir ateist sorusunu cevaplıyordu, bir ateist sorusunu cevaplıyordu ki hani bir ateist sorusunu farklı bir şekilde sordukları zaman ben o kitaptan cevap bulamıyordum. Mesela Allah kendinden büyük taş yaratır mı meselesinden Allah kendinden büyük Allah yaratır mı meselesini cevaplayamıyordum. Hani kendinden büyük taş yaratır mı meselesini cevaplarken o meseleyi cevaplayamıyordum. Ama Risale-i Nur çok farklı bir şekilde anlatıyor. İşte bu Risale-i Nur sana Allah'ı anlattığı için, tanıttırdığı için matematikte bir konuyu bildiğin zaman ondan hangi soru gelirse gelsin o soruları cevaplarsın. Ama fakat soru yani ezber soru ezber yaptığın zaman, soru cevapları ezberlediğin zaman farklı bir soru sorduğu zaman konuyu da bilmiyorsun. Hani cevaplayamıyorsun. İşte Risale-i Nur'un en büyük etkeni o. Sana Allah'ı tanıttırıyor, peygamberi tanıttırıyor, Kur'an-ı Kerim'i tanıttırıyor. Bu gerçekten bence üstad, yani ben bir doktor olarak görüyorum. Bu devrin doktoru. Hani müthiş bir tiryak hükmünde Risale-i Nur'u neşretmiştir. Yani Risale-i Nur'u tefsir etmiştir. Kur'an'ın tefsiridir. Hani diğer arkadaşlara da okumalarını bayağı tavsiye ediyorum ama inşallah okurlar.
Son olarak bizi izleyen arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani videoları daha çok kişiye ulaştırarak daha çok kişiye vesile olmalarını tavsiye ediyorum. Tavsiye ediyorum. Tavsiye. Yani kesinlikle paylaşın yani.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.